Merhaba, hoş geldiniz. Ben ayakta devam edeceğim. <laughs> Evet evet gerçekten. Ee, şöyle notlarımı da telefona yazmaya tercih ettim. O yüzden arada kopya çekebilirim buradan. Ee, şimdiden söyleyeyim. Hoş geldiniz. Bugünkü panelimizde evet, e, zekanın ötesinde teması altında yapay zekanın sadece teknolojilere entegre bir e, süreç olmadığını, ayrıca karar alış biçimlerimize, iş yapış şekillerimize, kurum kültürlerine entegre olan bir teknoloji olduğunu konuşacağız birlikte. Çok değerli iki konukla beraber. E, Ozan Hançer, Akkök e, e, C F O'su ve Sayın Fethi Baytan, Aktek Bilişim Genel Müdürü. Doğru durmuş muyuz diye bakıyorum. Tam da sırasına göre durmuşuz. Ben de Dijitopya'da ürün ve müşteri yönetiminden sorumlu Emir Sarıcalı. Ee, Akkök Holding'i biliyorsunuz zaten. Akkök Holding Türkiye'nin en köklü kurumlarından, en inovatif kurumlarından biri. Ee, hangi şeyler var? Gayrimenkul, enerji, e, ondan sonra kimya var.
Kimya ve ileri malzemeler var.
yirmiden fazla şirket ve yirmiden fazla üretim tesisi ihracat yapıyor.
Fazla.
Çok büyük bir, köklü bir kurum.
Aynen.
Aktek Bilişim de hem Akkök Holding'in teknoloji bacağı olarak kurum içine hizmet veriyor, hem de kurum dışındaki şirketlere de dijital dönüşüm konusunda, sistem entegrasyonu konusunda hizmetler veriyor. Ee, orada öncü bir kurum. Şimdi bir C F O, bir genel müdür, bir de yapay zeka algoritması mesela bir odada ve karar alıyorlar. Hangisine güvenirsiniz? Yapay zeka algoritması ile ilerlerim diyen cesurlar var mı? Gökhan, <laughs> gördüm. Çok fazla el varsa gerçekten yapay zeka algoritmasıyla giderim ben. C F O'ya, genel müdüre ihtiyacım yok diyen varsa görebiliriz. <laughs> Ekstra soru gelmeyecek ardından. Ama bu beklediğimiz bir görüntü. Evet, çok fazla yok. Hala insana ihtiyaç duyuyoruz. Zaten bu senenin teması da biraz bundan ibaret. Yani zekanın ötesinde bir şeylere ihtiyaç var. Ee, o yüzden bir beş on sene daha ekmek yiyeceğiz belli ki. Yani hemen yapay zekaya her şey teslim edilmiyor. Sizle başlayayım Ozan Bey. Finansal perspektiften baktığımızda karar alma süreçleriniz, bu risk optimizasyonu olabilir, maliyet optimizasyonu olabilir, yatırım kararları olabilir. Yapay zekayı nerede kullanıyorsunuz? Nasıl avantajlar sağlıyor size? Başlayabiliriz sizden, buyurun.
Tabii, teşekkürler öncelikle. Şimdi tabii yapay zekayı yalnızca finansal perspektiften değerlendirmek biraz zor. Genelde bizim için özellikle uzun vadedeki hedeflerimizde hep yapay zeka daha ziyade stratejiyi hedefleyen, karar alma süreçlerini etkileyen bir araç olarak kullanıyoruz ama finansal perspektif Ana temamız olan etkiyi de düşünerek finans, finansal perspektiften bakacak olursak, e, aslında önce bir tekrar holdingin iş alanlarını anlatmak isterim. Biz yaklaşık dört milyar dolar kombine cirosu olan e, kimya ileri malzemeler, enerji ve gayrimenkul sektörlerinde faaliyet gösteren bir şirketiz. Haliyle farklı bir iş kollarında yapay zekayı farklı uygulamalarla e, değerlendiriyoruz. İşte chatbotlardan tutun da ne bileyim üretim sürecin, üretim sürecindeki modellemelere kadar. Finansal perspektif tarafına gelir, gelirsek doğal olarak en fazla kullandığımız alan veriye en çok sahip olduğumuz ve aslında veriye hükmettiğimiz taraf diyelim, üretim sektörü tarafı. Üretim tarafında Aksa, Akkim gibi şirketlerde aslında doğrudan finansal katkılarını görüyoruz. E, sohbetin ilerleyen e, kısımlarında da üzerinde dururuz ama yani tek bir projeden mesela beş milyon dolar yıllık kazanç sağladığımız bir e, yapay zeka tool'umuz oldu. E, finansal anlamda ciddi anlamda katkı sağlamış oluyoruz aslında yapay zekayı kullanarak.
Siz Fethi Bey ne diyorsunuz?
Ee, Bugün Türkiye Yapay Zeka Zirvesi'nde çok sektörden katılımcılar var, farklı iş fonksiyonlarından da var. Ee, her sektör için ve aslında bizim de grubumuzun ağırlıklı sektörlerinden olan üretim ve enerji için maliyet optimizasyonu en önemli konulardan bir tanesi. Ee, üretim ve enerji aslında veri e, hacminin çok fazla olduğu, yoğunluğunun çok fazla olduğu, çeşitliliğinin ve kompleksitesinin çok fazla olduğu sektörler. Ve burada veriyi kullanarak e, açıkçası bir karar destek mekanizması yaratmak, e, veriyi doğru kullanmak ve aslında da isabetli bir sonuç çıkarmak e, şimdiye kadar yapay zeka öncesinde de çok denendi ve bir, bir takım sonuçlar da alındı aslında. Geleneksel istatistiksel metotlarla, yöntemlerle, işte çalışanların katkılarıyla vesaire. E, fakat bugün baktığımız noktada yapay zekanın gelişimiyle beraber özellikle üretim sektöründe, üretim sahalarında çok ciddi gelişim alanları görüyoruz. İşte bir e, proses optimizasyonundan bahsedebiliyoruz. Basınç, sıcaklık, akışkan hızı, viskozite vesaire değerlerinin ürün kalitesi olan etkisini görebiliyoruz. Ee, e, üretim planlamasına göre harcamamız, harcayacağımızı e, düşündüğümüz enerji miktarını hesaplayabiliyoruz. Sonra gerçekleşenle karşılaştırarak aslında nerelerde enerji kayıplarımız var onları görebiliyoruz. Üretim hatlarında e, görüntü işlemelerle e, veya sensör verileriyle aslında standart dışı, tolerans dışı değerleri bulabiliyoruz ve anında müdahaleler yapabiliyoruz. E, mevsimsellik, piyasa trendleri, müşteri ihtiyaçları gibi, ham madde gibi e, ve ekonomik verilerle hepsini bir e, e, ha, e, kazanda yoğurarak aslında trend analizi ve talep tahmininde bulunabiliyoruz.
Hı hı.
Gene tedarik zinciri yönetiminde alternatif ürünler, tedarikçiler, ham maddeler, tedarik gerçekleri, fiyatlamaları e, hepsini dikkate alarak bir takım şeyler yapabiliyoruz. Aslında bunların örneklerini çokça da bu salondakiler arttırabilir. Ee, bunlar hiç yapmadığımız şeyler değil de geçmişte de yaptığımız şeylerdi. Hani bahsettiğim konuların çoğu aslında çok yeni konular değil.
Hı hı.
Ee, o zaman da e, büyük kazanımlar elde ettik. O zaman da belirli istatistiksel metotları kullandık. Biraz belki insanların ve oradaki tecrübeli ekibin duygusuna, öngörüsüne, düşüncesine önem vererek bir takım şeyler yaptık. Bazen çok isabetli kararlar oldu. Bazen de zaman içerisinde bunların çok isabet sağlamadığını da görmüş olduk. Ama yapay zekanın gelişimiyle beraber artık o vardığımız ve önümüze gelen ufuk çizgisi aslında bayağı bir ileriye gitti ve önümüzde bayağı bir alan açıldı. Ee, yapay zeka destekli sistemlerin kullanılmasıyla birlikte de aslında bu yaptığımız işlerde hani kasabaya yeni bir şerif geldi gibi kurallar yeniden yazıldı. Ve aslında çok daha isabetli, çok daha kısa sürede e, karar imkanları doğdu. E, belirsizlik e, önemli ölçüde azaldı. E, karar isabeti çok fazla arttı. Riskleri önceden analiz edebilme ve projelerimizi veya çalışmalarımızı içerisine entegre edip riskleri daha başından görebilip e, davranabilme imkanı oldu. Hani bütün bunların neticesinde de baktığımız zaman ta yatırıma kadar giden e, kanıt odaklı bir e, karar verme mekanizmaları şirketlere entegre olmuş oldu.
Hı. Güzel, yani böyle bir holding bünyesinde farklı şirketlere hizmet verince hem de zaten holding dışına da hizmet veriyorsunuz. Çok çeşitli örnekler çıkıyor karşımıza. Ama hep şey diyoruz işte, sadece teknolojiden ibaret değil sürekli konuştuğumuz şey, bu işin kültürel bacağı da var. İşin kültürel yansımalarına baktığımızda yine çok holdingli, çok şirketli bir holdingde çalışan olarak farklı şirketlerde ortak kültür oluşturulması, bu işin yani yapay zekanın kültüre etkisi perspektifinden bakalım. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz Ozan Bey?
Ya aslında benim en sevdiğim konulardan birisi kültür, kur- kurumsal kültür konusu. Ya bu konuyla ilgili daha önce projeler yaptım, eğitim aldım, onlarca makale okudum ama şimdi geçmiş birikim bana kurumsal kültürün değişimiyle, gelişimiyle ilgili şunu söylüyor. Bir kere kurumlarda kültürel dönüşümü, değişimi e, projeler atayarak, ödüllendirme, cezalandırma, coaching vesaire gibi e, yöntemlerle değiştiremiyorsunuz. Kurum kültürü tek bir şekilde değişiyor. O da iş süreçlerini değiştirerek.
Hmm.
E, iş süreçlerini değiştirmek de aslında yapay zekanın en iddialı olduğu alan. Haliyle biz e, elbette ki tüm şirketlerimizde belli bir ortak kültür hedefliyorsak da bunu yüzde yüz aynı e, baza da getirmeye çalışmıyoruz. Daha agile olmasını istediklerimiz, daha oturmuş, daha olgunluk seviyesi daha yukarıda şirketler var. Ama bu yapay zekanın katkısıyla mutlaka e, iş süreçlerinin değişimi Kurum kültürlerine mutlaka etkiliyor. Biz de bunu ortaklaştırma anlamında da kullanmaya çalışıyoruz. E, bir de burada tabii kurum kültürüyle ilgili e, A I'ın özellikle iş gücünün yerini alması noktasında daha önceki panellerde de konuşuldu. Aslında bugünlerde çok e, hot topic olan bir şey de var. E, Morgan Stanley'nin geçenlerde Amazon'la ilgili bir raporu yayınlandı. yüz altmış bin iş gücünün replacement'ı konuşuluyor ve Amazon'da işte iki ila dört milyar dolar arasında bir EBITDA artışı, tasarruf bekleniyor diyelim. E, doğal olarak bu beklentiler de insanların iş yapma davranışlarını değiştiriyor. Ve iş yapma davranışları da iş yapma süreçlerini de değiştiriyor. Haliyle kültüre oradan da bir katkısı var. Yani çok boyutlu bir denklem. Mutlaka A I e, burada katkı sağlayacak bize. Avantajları ve dezavantajlarıyla orada duruyor.
Evet, kullandıkça değişiyor. Yani aslında kullanım kültürü etkiliyor. Kültür kullanımı değil, teknoloji burada öncü oluyor birazcık.
Aynen.
Buradan da aslında Fethi Beylerin geliştirdiği çözümlere geliyorum. Yani teknoloji sadece bir araç olmaktan çıkıyor, bir tool, kültürü değiştiren bir şey aslında.
Evet. Evet, evet.
Siz nasıl şeyler gözlemliyorsunuz? Sunduğunuz çözümler nasıl zihniyet değişikliklerine yol açıyor?
Ee, anladım. Ee, şimdi şöyle dediğiniz gibi Akkök grubu için yapay zeka aslında bir teknoloji yatırımı değil.
Evet.
Ee, bu bir kurumsal kültür, e, karar verme yapısı e, ve aslında insan teknoloji etkileşimini baştan başa değiştiren, kökten değiştiren bir düşünce sistemi. Ee, bu anlamda e, biz aslında yapay zeka projelerinin hem şirket içerisinde hem de şirketler arası etkileşimi ve e, bilgi paylaşımını arttırdığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, bir şirkette başarıyla bitmiş olan bir yapay zeka projemiz hem şirket içerisinde çok ciddi heyecan yaratıyor hem de diğer şirketlerin ilgisini çekiyor.
Hı.
Bu nedenle belki daha önce normal projelerde bu heyecanı yaşanmazdı ve bu kadar çok bilgi paylaşımı, ne yaptın, ne ettin, biz de yapalım, siz ne yaptınız, siz ne ettiniz gibi e, çok fazla böyle bir bilgi e, iletişimi çok fazla gerçekleşmezdi. E, bu anlamda şirketlerin ortak merakıyla beraber aslında biraz hem grup içerisinde veri standartizasyonu ve ortak akılla karar verebilme, e, ortak e, süreçler yapabilme ve veriyi ortak kullanabilme gibi e, şeyler de, inisiyatifler de gelişmeye başladı. E, böylece e, öğrenme ve gelişme kültürü artıyor ve kolektif olarak aslında e, bir gelişme programı holding içerisinde başlamış oluyor. Burada iki önemli konuyu ben hani kültür olarak e, önemsiyorum. E, bunlardan bir tanesi e, aslında hep konuşuluyor sıkça tabii. Çalışanların özellikle teknolojiyi değil ama yapay zekayı biraz kendilerine çok da fazla tehdit olarak görmesi.
Daha önce Endüstri üç sıfır, dört sıfır falan konuşuyorduk ama hiçbiri bu kadar tehdit değildi gözlerine bakınca. Hani burada aslında şirket üst yönetimlerinin veya holding yönetimlerinin çalışanlarına vermesi gereken mesaj aslında bunun bir tehdit olarak değil, teknolojiyle uyumlu çalışarak aslında kaslarının gelişeceğini, daha farklı işler ve daha katma değerli işler yapabileceklerini ve daha önemli projeler yapabileceklerini nin mesajlarının çok net ve kesin olarak çalışanlara verilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta bir yapay zeka projesinde yapacak olanlar çalışanlar ama onu uyum sağlayıp onunla uyumlanarak ve oradaki tüm yetkinlikleri ve imkanları kullanacak seviyede kendini yetiştirenler de olması gerekiyor tabii. Ee, ikinci bir konuda e, yapay zeka aslında hatayı düşman olarak görme kültürünü e, hızlıca e, gündemimizden de uzaklaştırmış durumda. E, yapay zeka projeleri her zaman istenilen sonucu vermiyor. Hatta bazen hiç de veremeyebiliyor. E, dolayısıyla hani e, bir yapay zeka projesinde hatayı aramak yerine daha çok bunu bir öğrenme ve gelişim aracı olarak düşünmek ve bu kültürü kurum içinde yeşertmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Sizlere çok iş düşüyor bunun öncüsü olmak, bu tarz e, yaklaşımların bir kafa yapısının öncüsü olmak lazım liderler olarak. Etki sahnesindeyiz. İşin en e, belki önemli, heyecan verici kısmını da biraz konuşalım bu son turumuzda. Bu işlerin etkisini pratik hayatta nasıl görüyoruz? Yani nelerden somut faydalar gördünüz? İş yapışa, sahaya nasıl yansıdı? Böyle somut projelerden birer örnek alabilir miyiz? Ozan Bey, isterseniz siz de başlayalım. En çok şu etkiyi gördük, şunu yapıp dediğiniz ne oldu?
Tabii. Burada biraz kopya çekeceğim. Ee, biraz teknik kısma gireceğiz çünkü.
Hı hı.
Ya özellikle e, bahsettiğim gibi üretim şirketlerine daha aktif kullanıyoruz. E, mesela Aksa Akril'in bir projesinde ileri proses kontrol e, sistemi, enerji yönetiminde kullanılan bu model büyük veri analitiğiyle buhar ve doğalgaz tüketimini gerçek zamanlı izleyip optimizasyon sağlıyor. Kurulan kontrol altyapısı sayesinde enerji sarfiyatında yüzde altı oranında düşüş yakalandı. Bu da yıllık e, beş nokta dört milyon dolar eşdeğerinde bir tasarruf anlamına geliyor. Yani gerçekten önemli bir etki yaratan bir proje oldu. Yine buna çok benzer Aksa, Aksa'dan bir örnek verecek olursam, polimerizasyon öncesi proses stabilizasyon dediğimiz bir proje. Bu da makine öğrenmesi tabanlı bir model. Polimerizasyon ünitesindeki sıcaklık ve viskozite değişimlerini saniye bazında izliyor. Proses parametrelerini otomatik olarak optimize edebiliyoruz. Burada da yine yaklaşık yıllık beş yüz bin dolar civarında bir saving yakaladığımız bir proje oldu. Yani A I'yı halihazırda kullanıyoruz ve finansal etkilerini de görmeye başladık. Tabii daha çok başındayız ama geleceğe yere şu, şimdiden düşünme, gör, hayal etmek mümkün aslında.
Güzel örnekler. Bir C F O'nun ağzından böyle sayısal bir şeyler zaten duymayı beklerdik ve duyduk. Teşekkürler. Siz Fethi Bey ne diyorsunuz?
Ee, biz de şöyle tabii grubumuzda yaptığımız projeler dışında şu an Aksa Karbon'da devam eden önemli bir projemiz var. Orada da makine öğrenmesiyle beraber gene bir takım üretim verimlilikleri. Onun da hani birinci fazı bitti, ikinci fazdayız. Milyon dolarlar seviyesinde bir getiri yapacağını düşünüyoruz. Ee, bununla beraber Aktek tabii sadece grup içerisinde değil, grup dışarısında da hizmet veren bir şirket. Ee, ve bizim bir üretken yapay zeka platformumuz var, ismini Workbench dediğimiz. Ee, Workbench'te de grup dışında çok enteresan işler yapıyoruz. Çok farklı sektörlerde. Ben biraz demin üretim ağırlıklı konuştum. Grubun da üretim ağırlıklı olması nedeniyle. Ee, ama mesela çeşitli belediyelerle, o belediyelerin ulaşım daireleriyle trafik sinyalizasyon sistemlerinin e, yapay zeka bizim platform üzerinde yorumlanması ve sesli bir şekilde operatörlerle haberleşmesi ve aksiyon alınması, sinyalizasyon sistemine aksiyon alınması üzerine bir P O C çalışmasını bitirdik. Ee, bunun yanı sıra e, sigorta sektöründe aslında biliyorsunuz poliçeler sayfalar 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 okumak çok zor. E, poliçe karşılaştırmaları, müşterinin hassasiyetine ve önceliklerine göre en uygun poliçenin belirlenmesi, bu belirlenmiş poliçenin risk faktörleri, risklerinin belirlenmesi ve böylece aslında müşteriye en uygun poliçenin önerilmesi konusunda bir projeyi bitirmek üzereyiz. Ee, bir dış ticaret şirketi aslında formlar, evraklar çok aynı gibi gözükmesine rağmen doldurulması gereken dosyadan dosyaya kapsamlar çok farklılaşabiliyor. Ee, ve yanlış bir dosya veya eksik doldurulmuş bir dosya geri dönüp ihracat sürecini aksatabiliyor. Ee, gene grubumuzun bir ihracat şirketiyle beraber bütün eski dosyaların e, bu platforma yüklenmesi ve yeni oluşturulacak dosyaların eski dosyalara göre kontrol edilerek eksikliklerinin, yanlışlıklarının veya düzeltilmesi gereken yerlerin ortaya çıkarılması konusunda şeyimiz var. Ee, gene bir vergi denetim firmasıyla e, işte danışmanlık alınıyor. Sürekli bir takım sorular var. Mailler gidiyor, geliyor çeşitli sorular hakkında. Bazen sorular altı sekiz ay sonra tekrarlanıyor, tekrar hortluyor vesaire. Ve karşıda hep bir insan bunları yanıtlıyor. Ee, burada da bütün bir şirketle ilgili yazışmaların, bütün bir müşteriyle ilgili yazışmaların gene bu platforma yüklenmesi. Ee, burada hukuksal ve e, mevzuatın katkılarını da içine alarak aslında müşterinin sorduğu sorunun daha önceki yazışmalar, hukuk ve mevzuatlar içerisinde uygun cevabının oluşturulması, bir insani onaya gittikten sonra da müşteriye ulaşması konusunda bir projeye başlıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi hani sırf üretimle başladım ben ağırlıklı olarak ama baktığımız zaman her sektörde, her alanda, her şeyde yapay zekada bir proje yapabilmek mümkün. Ee, bizim grup dışı müşterilerimizde gördüğümüz en önemli üç tane nokta var açıkçası. Herkes bir yapay zeka projesi yapmak istiyor ama nereden başlayayım? Aslında case, inanılmaz çok case var, inanılmaz çok vaka var. Hani bunları bir beraber aslında oturup konuşup tartışarak belirlemek gerekebiliyor.
İkincisi, evet bir yapay zeka projesine bir yönetici başlamak istiyor. Belirli bir bütçeye ihtiyacı var. E bir de ilk yapay zeka projesinin ağırlığı var üzerinde. Ya proje başarılı olamazsa duygusu ve endişesi çok ağır basıyor. Ve açıkçası projelerin başlamasındaki en büyük engel de bu oluyor. Ee, dediğim gibi hani her yapay zeka projesi başarılı değil, başarılı olamayanlar da var. Ama bir yerden de başlamak lazım. Çok komplike case'lerden başlamaya gerek yok. Çok kazanımlı case'leri düşünerek başlamaya da gerek yok. Çok basit başlayaraktan, bir iki projede güven kazanaraktan, ufak kazanımlar da olsa ufak adımlar ataraktan aslında sonradan çok daha e, kapsamlı projelere girebilmek mümkün. E, üçüncü noktada çalışan, evet çalışan tehdit olarak algılamaması lazım. <coughs> Bu projelerde çalışma grubunda eğer şirket çalışma ekiplerinde şöyle de bir şey oluyor. Şimdiye kadar en iyilerini yapmışlar. Performansları hep yönetimleri tarafından takdir edilmiş. Hani bundan daha iyi yapıl-, iyisi yapılmaz diye düşünülürken farklı bir oyun geliyor ve farklı bu oyun içerisinde farklı bir takım kazanımlar ortaya çıkabiliyor. Ee, bu durumda hani ekiplerin ya ben aslında performanssız değilmişim, şimdiye kadar çok takdir ediliyordum, aslında işimi doğru yapamıyormuşum psikolojisine girmemesi ve, e, bu psikolojinin de projenin başarısına engel olmaması gerekiyor. E, bu üç konuda aslında hani projelerde başarılı olabilmek için, e, aşılması gereken konular.
Güzel başarı faktörleri kritik. Bir dakikamız kaldığını görüyorum şuradan. O zaman bir dakikalık kısa bir tur yapalım. Ee, beş sene sonraya sarıyorum, iki bin otuza. Şirketlerin yönetim kurulunda yapay zekanın birer koltuğu olur mu sorusuyla bitirelim. Ne diyorsunuz Ozan Bey?
Yani aslında soru sonuçta yani herkes bir şekilde bununla ilgili düşünmüştür diye e, farz ediyorum ama biraz tabii sembolik. Çünkü orada koltuğu versek de vermesek de zaten tüm karar verme süreçlerinde yapay zekayı dahil edeceğimiz için aslında kararlar oradan çıkmış olacak. Oraya koymuşuz ya da koymamışız bir önemi yok. Bence tersine daha az insan daha çok yapay zekalı bir yönetim kurulu da board e, hayal ediyorum. Ama tabii bu esas senin konun. Ben bunu biz sana sormuş olalım belki de. <laughs> Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben, ben kesin olacak diyorum ama şey diyorum yani birinin koltuğunu replace etmeyecek, yana bir koltuk açacak. Benzer düşünüyoruz. Yani bence yapay zeka adına ne dersek diyelim bir şeyler olacak. Ee, sadece güçlendirici olacak. Kararları hala insanlar alacak o yönetim kurullarında, hikayeleştirme kısmı insana kalacak. Ama yapay zekadan daha çok faydalanılacak konusuna ben de katılıyorum. Fethi Bey, son sizden duyalım.
Evet. Ee, yani ben de önümüzdeki beş yıllık perspektife baktığım zaman aslında hani hemen bir koltuk mu yana ya da mevcut koltukların arkasında çok önemli stratejik bir danışmanlık rolü mü? Bence ilk başta biraz herhalde o danışmanlık rolü olacak. Belki beş seneden sonraya yana koltuklar konulabilir gibi düşünüyorum.
Bir koltuk beş sene sonra hak eder ancak. Teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere de teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.